Düşünmekle hayal kurmak birbirine çok benzer ama tamamen farklıdır. Düşünmek verileri alarak birşey üretmektir. Verileri alarak ve tanımaktır, anlamaktır verilerle beraber. Hayal kurmaksa ortada birşey yokken kafanda kuruyorsun. Hani kurgu diyoruz ya, vehim diyoruz ya, ya sen çok kurgu yaptın. Olmayan şeyleri düşündün. Olmayan şeyleri düşündün demek aslında hayal kurmaktır. Hayal, gerçekliği olmayan, birşeye oturmayan, temelleri olmayan, bilgi olmayan, altyapısı olmayan, herhangi birşeye oturmayan kurgular. Kuruyor kafasında, üretiyor. Bunun din dilindeki karşılığı vehimdir. Çoğulu evhamdır. Evham, vehim. Hani diyorsunuz ya çok evhamlı adam. Evhamlı adam ortada birşey yokken var gibi hareket edendir. Ya halde bir leke gördüm, bir koku gördüm. Var mı? Yok. Ondan başkası görmüyor. Bunun çok ileriki boyutu, çok özür diliyorum, şizofrendir. Şizofren insanlar hiçbir şey yokken var gibi zanneden insanlardır. Ses duyduğunu zanneder, görüntü gördüğünü zanneder, arkasından birisi takip ediyor zanneder, insanların bakışından bu bana galiba düşman der, daha ilerisi bu beni öldürecek der. Yani anlatmak istemiyorum. Çok tehlikeli birşey. Hayal dediğimiz şeyi gerçek zannediyor. Öyle insanlar var. Gerçekle hayali birbirine karıştırıyor. Hayallerini gerçek zannediyor. Hasta aslında. Tedavi olması lazım. Çünkü zihinsel bir sorun var. Hayallerini gerçek zannediyor. Sebep ne? Sebep şu. Bilgi yok. Vehim, kuşku, evham. O boşluğu başka şeyle dolduruyor. Bilgi gelse, eğer biraz dürüstse, doğruysa, düzgün düşünmeyi biliyorsa atacak onları. Ha. O yüzden Euzu billahi mineşşeytanirracim diyoruz. O yüzden Peygamber Efendimiz Aleyhisselam kovulmuş şeytanın Allah'a sığının diyor. Bize emir buyuruyor. Bunların hepsinin kökü şeytandan. Kendini korumazsan, Allah'a sığınmazsan, Allah'a rücu etmezsen şeytan gelir içine teneffüs eder, aklını karıştırır. O yüzden diyor mesela Kur'an-ı Kerim, Kur'an okuyacağınız zaman Allah'a sığının. Sığındığımız zaman doğruyu buluruz. Sığınmadığımız zaman o zaman bizim içimize kir akar, bulanıklaştırır. Evet, anlaşmazlığın üçüncü sebebi bu. Zan ve tahminlerle düşünmek, aslında düşünmek değil, hayal kurmak, üretimde bulunmak, kuruyor yani, kurgu.